Ee, hepinize merhaba gençler. Bugün servisteki kardeşimin hesabında oynuyorum. Bu da benim hesabım Ali Kinç. Davetlerim az. Ama benden daha fazla yüksek bak. Penny'e kadar gelmişim. Daryl'ım yok. Frank'ım var ama. El Primo, Gold, Pen, Bull, Shelly, Digo. Kar var. Kar. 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 Kardeşimin hesabı Ranking. Tek hesaplaşmada birinci olacağım. Büyük kutudan inşallah bir şey çıkacak. Burada altın Barley var ama almayacağım. Panda var ama almayacağım. Alamam. Ama burada büyük kutu var. Almayacağım. Cüz. Destekleyelim. Desteklemezsek olmaz arkadaşlar. Destekleyeceksiniz. Bak burada sıçık var. Abi videomda bak, videomda hep şunu söyle. Abi çok kasıyor. Beni at, beni at, beni at, beni at. Beni at. Kutu yok burada ya. Adam öldürdüğünde yük geliyor zaten, kutu yok. Senin canın az, seni alırım diye düşünüyorum. Tam meteora öldürsün.
Güzel ya.
Ölmemiş. Abi, abi çok kastı. İnternetin. Gel buradan, gel buradan. Ben bunu alıp kaçarım. Ben döver. Gerçekten de döversin. Ha, ben de döver. üç üç bir üç bir üç kazanmak üzere ve kazanacak mı? Bir can. Abi zorlu şartlar altında birinci olduk. altmış dört jeton aldık lan, iyi. Buradan alabiliriz ama savaşçılar diyorum. Barley diyorum, seç diyorum. Oynamayayım lan hatta. Çift oynarım. Ama ben çift oynamam. Niye ben oynayamıyorum? Ben çift, ben çift hayatta sevmem. Şarj yirmi dört.
Çok kontrol etmem lazım. İnternet var diyor ama yok. Niye bana yalan söyledin? Sen niye bana yalan söylüyorsun? Sen bana yalan söyleyemezsin. Arkadaşlar burayı kesmek zorunda kalırım. Kalabilirim hatta. Balon park bağlı diyor. Abi sıçacağım ağzına. Beni öldüren bir kişi varsa söveceğim. yüz ve devam ediyor. Taret, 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 taret. Ne? Ha? Ne? Taret hesaplaşmada mıyız? Merhaba lan. dört üç, dört üç, ben bir yüklüyüm abi. Öl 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 ya, öl ya. Taretime gidiyor. Aferin taret, taret, taret. Abi canı kaldı ya. Bir canı kaldı ama ya. Çin, sinirim, çinerim bu. Belki bu videonun sonuna gelmiş de olabiliriz. Ya şu bir kutuyu açalım. Videoyu bitirelim. Şu kutuyu açalım. Zaten mega kutudan Rosa çıktı. Yani otuz beş taş çıkınca arkadaşlar karakter kesin veriyor. Kesin El Primo verecek. El Primo'su yok kardeşimin çünkü. Supercell'e bağlı arkadaşlar. Yani kaybetmem bu hesabı. Kaybettim aslında. Ama Supercell. Bizde Supercell var abi. Abisi. Abi Meteor öldü salak. Abi ölmedi, Efe öldürdü. Dranking'le savaşıyorsun bak. Taret. Aa, beleşim. Adam şu an bana nasıl sövmüştür. İkisinin canı az abi, ne yapayım. Bakalım kaç verdi, tamam. Öperek açacağım. Aa, karakter. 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 Jacky! Abi Jacky.